Plastik ve ambalaj sektörü İzmir'de buluştu. Katılımın yüksek olduğu fuarda sektördeki en son teknolojik yenilikler tanıtılıyor.
Plastik ve ambalaj sektörüne yönelik fuar bu alandaki tüm tarafları bir araya getirdi.
Normalde bir insanın günlük, örnek veriyorum, 3 top streç tüketiyorsa bu makinelerle bu tüketim bir topa kadar düşüyor.
Endüstride çok kullanılan bu strafor malzemesi artık mobilya sektöründe hizmetinde.
Çok hafif bir malzeme, gördüğünüz gibi şu dörtlüyü kaldırabiliyorum. Bu da bitmiş hali, kaplanmış hali. Tek kişilik koltuğunu 30 TL civarlarında satmayı hedefliyoruz.
Fuara 10'u yabancı toplam 133 firma katılıyor. Fuarda sergilenen teknolojik yeniliklerin önemli kısmı da Türk malı.
Palet üzerindeki ürünleri bir arada sıkı bir